Selam arkadaşlar, hoş bulduk. Herkese hoş bulduk. 6 abonem oldu arkadaşlar. Bayat ekmek yazı çıkabilir, çıkmazsa Fanta Kanık yazın, abimle gidin. Orada kanalıma abone olursunuz. Arkadaşlarım da sonra yanımda. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Bunlar kötü. Eski 2 gün önce tat gündü. Eski bir tane hesap Brawl yüklemişlerdi annesinden. Gizli.
2 gün önce.
Evet ama gizlice. Arkadaşlar, arkadaşım çok iyi oynuyor ama bazen çok kötü karakter. Uya! Gol attım arkadaşlar. Uya! Çıldır çıldır. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz hala ama Fanta Kanık yazın, abim önce abone olmayın. Çok kanalıma. Nasıl video çekmiş sadece. Sonra ben de Hasan Messi 20 yaptım, onu yotlarmadım size değil mi? Öyleyse onu yotlayacağım şimdi. O sonra arkadaşlar oyundayım hala. Daha çok yana hesabım.
Ne çekiyorsun? Video mu?
Babam geldi. Sesi duydunuz mu bilmiyorum.
Bir dakika konuşuyorum ya.
Evet arkadaşlar gol attı 2 ile. Evet arkadaşlar sesleri gitti bir an. Alo. Sesleriniz gitti bir an. Evet arkadaşlar. He. Sesini duydum şimdi. Evet arkadaşlar kulüpe gelebilirsiniz. 82 olduk lan. Bu aralar kulüp çıkıyor, bir geliyor lan. Evet arkadaşlar. Bu hesaptan çıkmayacağım. O sonra girmiyorum çünkü. Colette varmış bu.
Bir dakika, anneannem gelmişti.
Evet. Colette seçeyim. Ay kol seçeceğim. Ben kol prosu değilim ama iyi oynuyorum. Düşük kupa. Evet arkadaşlar. Arkadaşım da bu seçti.
Nasıl yaptım orada?
He tamam. Arkadaşlar Tomar'a da geç. Hadi oğlum ben unutuyorum lan. Bu maçtan sonra ben Tomar'a geçeyim ve arkadaşlarıma mesaj yollayayım. Değil mi?
Ne gördüm?
Onu gördüler. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Gördünüz mü, görmediniz mi? Burada Bella var arkadaşlar. Ay Bella diyorum, Bul var. Bella bizde. Ben mi gol atayım yani? Ben YouTuber değil. Ay YouTuber'ım da bu YouTuber hesap mı? Allah Allah. Değil mi? Hayır yaptım sadece adı. Hayır yaptım sanki pro oynuyordum. Ama YouTuber'ım söyleyeyim. Bunu anlamamla çığdırsın. Ama yanlışla YouTube açtım. Malım ben.
Dur, dur, dur. Emir bu arada ben oynuyorum.
Tamam ben malım sonunda. Lan! Lan!
Ne?
Sinirlendim ya. Evet arkadaşlar, daha da toprak gitti yani, değil mi?
Hı hı.
Aa, ayı var. Ayılar var. Aa, ben ayılardan korkarım. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar korkmam ben. İkitle tutamadı yine. Değil mi? Tutamadı. Sonra ben çıldırdım arkadaşlar. Ben çıldıran insanım. Biliyorsunuz ki Emiray'ım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ne Emiray'ı? Çizgi filmden fazla ettim, özür dilerim. Uy. Tam YouTuber bunu. Oha oha, domuz ayı geliyor. Evet arkadaşlar, bu domuz. Belle çığdı. Allah, bana ne bas verdiniz? Aldım.
Emir at bana.
Al domuz. Şaka. Sen domuz değilsin ama bunlar domuz. Aa, bana ben adamım indi. Haydi haydi. Hadi.
Ben adamım değil mi?
Evet arkadaşlar, bunun kanalına Neşeli Meyve'lere abone olabilirsiniz. Kanalına abone olun ona. Hiç abonesi yok. 0 1. O da benim.
Emir oldu.
O da benim.
Tamam.
Söyle kendin. Sen söyle. Ben neden soruyorum kanalına abone ol diye.
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Olmayın. <laughs>
Olun.
Olmayın.
Oğlum ne oldu? Bakın üstüne emoji attım.
Sen video atmadın. Ben attım. Arkadaşlar yarın video çektiğimi istiyorsanız bunlar da yine kanalıma abone ol.